Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Namı Değer Cüzzamlı. Bugün bana karşı en anti olan desteğiyle biraz karşı tarafa biz de ızdırap olalım. Zaten çoğu kişinin de sevmediği bir deste diye biliyorum. Her şeyi anti amına koyayım. Şimdi ilk maçımıza <laughs> geçelim bakalım. Bugün farklı bir hesaba geçtim. Bu ufaktan bunu da kasalım. Burada çok emojim yok. Şöyle bir başlayalım bakalım. Şimdi ilk fıçığımızı atalım. No, hocam bir tık sakin ya. Bu ne böyle? Köprüden amına koyayım 10 iksir attı. Tamam, bunun bir geri dönüşü de var ama. Ananı avradını prenses yapma be. Ölme. Tekte ölüyor değil mi? Bütün mesela karımızın amına koyduk burada. Ama neyse, bunun içinden geçeceğiz. Bu çok şerefsizlik yapmaya başladı. Zıplat. Bu dayıya çok ayar oldum. Şimdi başlayalım. Köprüden 10 iksir atma gayretinde bulundu. Tamam, o bir roket basılır ya. Düşünüyorum diye bir roket basayım. Yapacak bir şey yok. Zaten boşta o. Yok ya, bizim göt kaşınıyor herhalde. Çok değişik hamleler yapıyoruz da neyse, alışacağız. Zamanla alışacağız. Orayı alırız da öteki tarafı alabilir miyiz onu bilmiyorum. Şimdi bunu dartla savunmaya çalışacağım. Çünkü bayağı bir iksir zararındayız şu an. Bu göt veren var ya, bu göt vereni çok acil öldürmek lazım. Bunun önüne zaten boss ağacı falan sıkıştırabilir. Sıkıştırmazsa şöyle Valkür. Tamam. Şimdi bu çıkarttık ya, bu boss haydut da girecek. 12 atma çok meraklı. Direkt kule takısı yapmaya çalışabilir de. Şöyle ben prenses basayım. Tamam, biz güzeliz. Şimdi şöyle bir felaket kulesi atalım. Özellik basacak. Çete. Tamam, çete bassa da basmasa da çok güzel oldu. Çok çok iyi, biz buradan döndürdük galiba. Bir fıçı. Başta amcıklamasaydık her şey çok güzel olabilirdi ama. Tamam. Oo. Şöyleden bir dart da koyalım. Tamam, dart oradan güzel şeyler yapacak. Şöyle Valkür. Şöyle bir hemen çekelim. Tamam, şu orospu evladını indirin arkadaki. Tamam. Çok iyi. O orospu evladı. O alev topu attı. Tamam, şimdi prenses çok ağır kaçabilir. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir arkadan prenses. Ortadan basacak gibi de. Şöyle. Bu ne oldu hocam? Böyle sakin birazcık. Tamam, şuraya alev topu olabilir. Şu orospu evladını çok erken bir indirelim.
Şöyle gidelim be. O hiçbir sik yapamaz. Tamam. O hiçbir sik yapamaz. Bizim prensesler de döndü. Haydi aslanım. Vur birazcık. Amına koyayım. Koruyalım şunu. Şöyle bir goblin çetesi. Haydi. Şampiyonlar Ligi finali gibi amına koyayım. Hadi. Şu. Ortadan bir dart. Kes onu. Kuleye kardeşim. Kuleye aslanım benim. Kuleye aslanım benim. Çok güzel. Çok çok iyi. Bravo. Aferin amcık. Köprüden 12 sıra attım verdim. Burada muhabbeti de aldım diye oradan götten yedik birazcık ama sonra toparladık. Güzel. Baya nice. Tamam şu an ikinci bak o kadar maç heyecanlıydı ki. Maçın daha 20-25. saniye elime sigara aldım. Elimdeki sigarayı yakamadım. Şimdi yakacağım. Çok felaket maçtı ha. Tamam güzel. İkinci maçımıza geçelim. Sigara yansa güzel olacak da. Şimdi şunu atalım bakalım. Bana ne dedi? Bana bir şeyler dedi de ben çakmakla uğraşıyordum. Şimdi öteki maçta hiç roket atamadık. Tamam ben şöyle dartla bir çıkayım. Ulan bu ufak sikkolar çok güzel vuruyor ya. Roket atsak o kadar vuramayız Kur'an çarpsın. Şöyle bir koruyalım şunu. Tamam artık zaten karşıma hep bunlardan geldiği için artık az çok öğrendim amına koyayım ne yapacağımı. Tamam. Dart onu kes gelmesin buraya. Tamam çok güzel. Özellik basarsa tomruk atarım. Sıkıntı yok. Tamam. Bizim prenses var. Sıkıntı yok. Şuradan bir çeteyle bir darlayalım. Hiç sıkıntı değil. Tam bir dartla gidelim bakalım. Şu an hakimiyet bizde. Güzel. Ama biz geriye düşmüşüz dayı. Atacak kartım da yok ya. Şimdi Valkyrie'yle başlayalım. Şu an iksiri çok az onun. Şöyle prenses. Prenses orayı görme be kardeşim. Şurayı çete bekliyorum. Yetiştirebildik mi? Yetiştiremedik de. Neyse. Şimdi çeteye böldüm. Ağır bir fıçı sollayalım bakalım. Bu hasarı geri almam lazım artık. Tamam. Güzel vurduk lan. O buzcuyu kesin lan kardeşler. İki tane mızraklı vur. Tamam. O buzcuyu kestik. Çok nice. Tamam. Şimdi dartla çıkalım. Tamam. Şuradan bir prensesle basalım. Tamam. Okunu çıkardı. Ben buradan bir fıçı basayım. Güzeliz ya. Şöyle bir çete. Ay çete diyorum ya. Tomruk. Şöyle bir hemen Valkür. Ardından bir şuraya arkaya bir çete koyalım.
Ölme lan kardeş. Ayıp sana. Çıkalım şuradan bir. Tamam, onlar bir güzel vurur. Şöyle prenses basalım. Tamam. Şöyle bir tomruk. Artı Valkür o kuleye vurmasın da. Sikerim sonra onu. Tamam. Şöyle bir prenses daha. Onun şeyleri bitti. Gidelim. Tamam. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Şöyle bir tomruk. Eyvallah kardeşim benim. Tamam. Bu maçı da çok güzeldi. Karşı tarafta logbait'ti. Çok güzel. Bravo dedi. Şöyle bir ötelim bakalım. Abim bir şey diyeyim mi? Ben buna amına koyayım, karşıma Mega Şövalye falan gelsin dedim. Öyle daha zevkli oluyor. Ben burada çok sinirleniyorum yani. Mega Şövalye'ye desteğimle oynadım diye bunlar geliyor. Biraz da Mega Şövalye gelsin. Biz de biraz azap edelim onlara. Tamam. Böyle olunca sigaram bile adam ya doğru düzgün yakamıyorum. Konuşamadım. Ya Mega Şövalye gelse sikimiz taşağımız denk oynayacağız. Bir gelse keşke de gelmiyor. Hep böyle uğraştırıcı. Şimdi ben köprüden prensesimi basalım. Severiz yani prenses basmayı. Tamam. Şöyle bir çete de atalım. Oo, muhafız geliyor. Muhafızı alabilir miyiz bilmiyorum. Ama bu piçi alalım bir ilk önce. Şöyle bir hemen şunu da alalım. Şöyle çete atacağız. Bilmiyorum iyi mi oldu kötü mü oldu da attık bir şeyler yani. Hadi kardeşim öldürün onu artık onu. Prenses basmasak mı acaba? Şu an durumlar kritik. Çünkü bana havadan vuracak bir kart lazım. Neyse prenses basalım, korkan çocuğu olmaz kardeş. Tamam, şöyle bir çete. Uzaktan bir dart goblini. Bayağı hasar yedik. Şöyle önünü tanklayalım bakalım. Onu çıkardı o zaten. Tamam, okunu çıkarması bizim için güzel oldu. Oradan güzel bir hasar aldık. Tamam. Güzel hasar aldık da çok da beğenemedim. Tam bir 50 hasar falan önüne geçmişti. Abi öteki tarafa gör prenses, senin o kör ananı sikeceğim şimdi ha. Abi senin menzilin ne kadar ya? Buna vurdurmayabilir. Vurdurmadı zaten de neyse. Ona o vursun, sıkıntı yok. Şöyle bir hemen dart. Tamam. Şuradan bir... Abi dart nereye anlamına gidiyorum be kardeşim?
Tamam orayı alalım da. Tamam öteki taraftakiler de güzel vurdu. Şimdi. Tamam gidelim bakalım. Abi birazcık oraya vurmanız lazım. Şş, birazcık vurmanız lazım oraya. Tam okluk pozisyon. Oraya ok atsın diye direndim de. Hadi. Hadi aslanım haydi yiğidim. Tamam şöyle Valkür. Rokete biter bizim iş ha. Şöyle bir hemen atalım şunu da. Şöyle bir roket. Amına koyayım onu atmak zorundayız ya. Bu roket bize çok pahalı kaçacak. Şuradan belki toplarsa bir evrimli Valkür toplar. Gerisi toplayamaz. Şöyle bir hemen dart. Haydi. Şöyle bir çete. Şunu koruyalım bir. Şuradan bir prenses basayım ikinciye. Haydi aslanım haydi yiğidim. Tamam o prensesi görmesen 10 numara olurdu. Kahpe amanı siktimi. Şöyle şunu koruyalım diyecektim de. Şöyle bir tomruk. Valkür yetişeceğim mi? Hayır. Şimdi prensesimizi de basalım. Şöyle bir hemen dart. Şöyle bir çete. Şöyle bir tomruk. Tamam. Şöyle bir Valkür. Haydi kızıma. Sakın vurdurma ona. Sakın. Şş. Sakın. Abi böyle maç yok amına koyayım ya. Şöyle bir hemen çeteyle atalım. Şunu bir atalım kurdan. Hadi goblin fıçısı. Şöyle tomruk. Ah. Hadi lan. Hadi. Hadi. Git. Amını götünden sikeceğim şimdi. Orospu çocuğuna bak ya. Şöyle bir tomruk. Ananı sikeyim ya. Çok güzel maçtı da. Birazcık ısınmamız lazımdı. Çok da dayandık amına koyayım. Mega Şövalye nerede be kardeşim? Hep sikbok kartlar var amına koyayım destesinde. Mega Şövalye gelsin ya. Vallahi stres oldum amına koyduğumun yerine ya.
Bu muhafızları da götünden sikeceğim şimdi ya. Neyse diğer maçımıza geçelim ya. Orada amına kodumun kafesi o içeri almasaydı o prensesi çok güzel olacak da orada roket de atmamız da bir tık problem oldu. Neyse diğer al abi şimdi lütfen bu kraliyet devi geldi. Biz bu kraliyet devini tokatlarız da. Demin de böyle kaybettik. Ama mega şövalye istiyordum ben. Ya iyi oynarsak kraliyet devini alırız gibi. Şöyle bir hemen Valkyrie'yle bunu şey yapalım. İleriden gidip vurur. Çok yanlış bir hamle. Tomruk atarsam buraya şey atacağım. Tamam. Bir şeyler bu yaparız herhalde oraya. Ya bu fişekçi var ya, bu fişekçi ben bu fişekçiyi şeyler yapmam. Allah'tan şey aldık ha. Okumuz yok amına koyayım, hep fişekçi geliyor. Şöyle bir çete. Abi bir mega şövalye görseydik ya, bir Pekka görseydik, ne bileyim elektro dev görseydik. Tam mızraklar güzel vuruyor dayılar ya, helal olsun. Şimdi ben bunu atarsam yani prenses görmeyecek. Tamam destemiz dönsün. Şu arkadan bir saniye şöyle bir hemen felaket kulesi. Tamam. Çok yanlış bir hamle hocam be. O dart ölmedi ama. Ne yapacağız şimdi? Şimdi ben o öldüğü an prenses de basarım. Tamam prensesimize basalım. Şu an öndeyiz, güzel. İksirini çok harcadı o. Tamam fişekçiye vurup vurmamız zaten açtırsak da çok bir sike yaramaz. Kraliyet bu çok uzaktan vuruyor zaten. Şöyle bir çete. Çete hadi aslanım. Haydi yedim tamam. Zaten iksir bitmişti. Ikına kıkına ıkına kıkına ıkına kıkına tamam o güzel aldık. Şimdi bıraktı mı bırakmadı mı? Bence bırakmamış olabilir. Şöyle bir tomruk atalım. Şunu da atalım dartı. Bakalım bıraktı mı? Şu fıçıyı orta kuleye atalım. Tam bırakmış ya, güzel. Tamam. Şimdi birazdan son maçımıza geçeceğiz. Şu kuleyi de alalım Allah'ın izniyle de. Şöyle Valkyrie'de atalım. Aslında bu destede buzruğu falan var da ben buzruğunu çok tercih etmiyorum ya. Ya belki daha da güzel olabilir. Şöyle de roket neredeyse hiç kullanmadık. Bir roket de kullanalım artık ya. Tam roket de kullandık, çok güzel. Şu Mega Şövalye gelmeden videoyu bitirmek istemiyorum da. Artık içimde bir kin oluştu. Ya bunu gördüğüm zaman ben diğer hesapta mesela direkt maçı bile bırakabilirim. Çünkü 10 maçın çok hata yaptığı zaman yani 8'ini kaybediyorum. Tam bir fıçı. Ne oluyor hocam? Şöyle bir tomruk. Arkadaş bir tık agresif başladı. Tamam güzel. Biz hasarımızı çok temiz bir şekilde aldık. Şimdi bu Pekka destesine benziyor. Yani boss ait de olabilir bilmiyorum da. Şimdi o kadar deste bilgimiz çok üst seviyeler değil. Şu Tesla bir ölse prensesimi basacağım da. Ölmüyor. Neyse arkadan basalım.
Tamam. Tamam baba, işte bu. <laughs> Mega şövalye. Şimdi oku çok atmak istemiyorum. Şöyle bir çeteyle bunu çekelim be. Şu piçi indirelim. İşte bu abi. İşte bu. Ya tam da aradığım şey bu. Bunu istiyorum ben. Ortaya çekip lap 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 yerleştirmek istiyorum. <laughs> Tamam, bu da şey bırakmış olabilir. Bence biraz şeref varsa bırakır. Çok güzel. Orayı işte tam bu. İstediğim maç bu. Bundan 5 tane gelsin yeter bizim için. Şimdi prenses çok basmak istemiyorum. Bakalım bırakacak mı? Şöyle bir öten tavuk şey yapalım. Horoz pardon. Şimdi prensesimizi basalım. Buradan bir mega şövalye kafamıza iner mi? Bıraktım mı lan dayı? Şimdi çok kahpeli çünkü Valkür'ü çıkartırsak sıkıntı. Şöyle Valkür. Şuraya kafamıza mega şövalye yersem severim ama. Şöyle biraz tetikte bekliyorum. Tamam. Şimdi gidelim. Bir fıçımız asalım. İşte bu abi. Çektiğim acılar bu maçın tekrarı gibi şey yani. Çok güzel bak, anında kuleyi aldık. Çok güzel. Şimdi bu maç çok erken bitti. Bir son maçımıza lak lak geçelim bakalım. İnşallah onda da mega şövalye vardır da onu da çok güzel bir şekilde aydar geçeriz. Şimdi tam o muhafızlara kaybetmeseydik çok iyi olurdu da. Flamalarda Valkür tarzı bir şeyler gördüm de bakalım. Şimdi fıçı ne oluyor? Şöyle felaket kulesi. Tam onu açtırman hiçbir sike yaramaz be kardeş. Şimdi ben şuradan prensesimi de basayım. O felaket benim götümü kaldırdı orada. Tamamdır. Şimdi bir tane vurduk. Şöyle bir çete. Bu da muhafız destesi mi? İntikamımız kötü olacak. Muhafızsa bunu zaten yenemezsek sıkıntı. Şimdi biraz tetikte olmamız lazım. Kaç? Şu an fazla hasar yememiş. Güzel. Bu roketi ananı roket daha aktif kullanmamız lazım diyecektim de. Tamam. Kraliyet devi de olur. Şimdi ben fıçımı sallayayım be. Anca bizim zamanı geldi zaten. Tamam, bizimkiler vurur. Şu an iksir karında bayağı iyiyiz. Tamam, Dart orayı çok güzel bir şekilde süpürecek. Şöyle bir gıdaklayalım. Şöyle prenses basalım. Kulenin amına koyduk. Çok güzel. Şimdi bir çete basalım öteki taraftan. Prensesi yem etmek istemiyorum. Tamam, prenses gidip vurur. Çete mete atarsa şöyle bir tomruğum hazırda bekliyorum. Au! Bu sert oldu. Amına koyayım ya. Geri dön geri, ananı sikeceğim şimdi. Yapmaz olaydık. Şimdi Ama felaket koyacağım da. Koymasam yani şu an savunacak kartım yok. Şöyle fıçı. O da benim bilerek benim bu felaket çıkarttırmamı istiyor da. Bak iyi çekemiyor. Her türlü bir tane sokuyorum. Şimdi 2x'e geldik. Prenses yapıştırayım. Ananın gözü. Bosite da varmış. Bir şey atarsa Valkür'üm var. Hiç sıkıntı değil. Şöyle Valkür. Şöyle cehennem gör ilk. Senin amına koyarım. Cehennemi gör. Orospu çocuğu senin. Cehennemi gör. Şöyle prenses. Çok güzel vur. Şöyle bir dart. Haydi kızıma. Tamam. Şuraya bir Valkür. Şuraya bir roket dönelim. Maçı da satmış olabiliriz de bilmiyorum yani. Tam oraya atarsa çok güzel bir şekilde son maçı da aldık geldik. Çok güzel. Orada roket bir tık sıkıntıydı da neymiş bu? <laughs> Tamam biz de ötelim. Orada roket biraz sıkıntı yarattı ama o riski almamız lazım. Evet arkadaşlar, bugün de videomuz böyleydi. En sinir olduğum desteğiyle oynadım. Bence oynamak güzel. Yani karşı taraftaysanız o kadar iyi değil ama siz oynuyorsanız bence güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.